Afganların ülkemize gelmesi konuşuluyor. Sizce Suriyelilerden sonra ikinci bir göçü ülkemiz kaldırabilir mi?
Kaldırabilir. Kaldırabilir. Biz Müslümanız. Elhamdülillah. Onları beslemek zorundayız. Yani orada savaş varsa gelecekler yani. Daha önce de bana geldiler yani. Bir sürü yeri verdiler onlara. Yani en verimli toprakları verdiler onlara. Ama ne yapalım? Yani devlet büyükleri böyle istiyorsa, devlet büyükleri istiyorsa biz bir şey yapamayız.
Sizin için herhangi bir sorun olmaz mı?
Yok, benim için sorun olmaz. Yeter ki vatana hainlik etmesin, yeter.
Afganların ülkemize gelmesi konuşuluyor. Sizce Suriyelilerden sonra ikinci bir göçü ülkemiz kaldırabilir mi?
Tabii ki kaldıramaz. Yani bu kadar zaten şu an nüfusumuz bayağı şey. Bir de yani kendi vatan ülkemizde kendimiz daha yetinemiyoruz, geçinemiyoruz. O yüzden kaldıramayız bunu da yani.
Sence hangi alanlarda sıkıntı yaşarız en çok?
Valla e, şu an zaten kendi ülkemizde kendi vatandaşlarımız bile geçinemediklerinden bahsediyorlar. O yüzden ekonomide sıkıntı yaşayabiliriz. Hangi birine yetsin bu ülke, bu şey? Bilmiyorum.
Ee, biliyorsunuz Afganların e, ülkemize gelmesi konuşuluyor şu an. Sizce Suriyelilerden sonra bir göçü daha ülkemiz e, kaldırabilir mi?
Ya zaten söylesek de söylemesek de geliyorlar. Bizim yapacak bir şey yok. Suriyeliler getirdiler başımıza bela. Onlar da gelecek yani. Biz ne kadar istemesek de onlar gelecek. Yapacak bir şey yok.
Hangi alanlarda bizi zor durumda sokarlar sizce geldiklerinde?
Ya her türlü yani. İşte ev kirası beş yüz liraydı, oldu iki lira. Burada kim? Hep Suriyelilerin yüzünden. Bir dükkanın kirası bir liraydı. Adam birden iki lira yaptı. üç lira yaptı. İki katını. Niye? Para?
Ekonomi alanda diyor.
Para için yani kendi vatandaş, vatandaşımıza vermiyoruz. Götürüp Suriye'ye dükkan veriyoruz, ev veriyoruz. Sırf para kazanmak için. Ama sonra da bu sonu da işte böyle kötü oluyor yani. Mesela çarşambada Suriyeli Caddesi, Halep yani. Bildiğin Halep.
Suriyelilerden sonra sizce ikinci bir göçü Türkiye kaldırabilir mi?
Kaldıramaz. Türkiye çok bir hata yapmış. Büyük bir hatadır. Göç konusunda Türkiye sınıfta kaldı. Suriyeliler yaklaşık dört milyon Suriye geldi. Her dünyanın her yerinden Türkiye'ye göç geliyor. Bir göç bakanı olması lazım. Bir tüzük, bir kural olması lazım. Böyle herkes böyle dağdan buradan oradan Türkiye sallanıp geliyor. Böyle olmaz. Yarın o bir gün burada bu halk kaldıramaz. Bizden fazla burada insan kaçak var. Olmaz öyle şey. Çok saçma buluyorum.
Sizce bizi hangi yönden sıkıntıya sokarlar geldikleri zaman?
Ya geldikleri zaman iş konusunda olsun her türlü bizim uyum sağlayamaz. Bir halk çok bıkmış artık.
Olamaz yani, öyle şey olamaz. Dünyanın hiçbir yerinde öyle yok. Her dünyanın her yerinde bir bakanın bir şeyi var. Bu göç konusunda bir bakan olması lazım, bir tüzük olması lazım. Türkiye bunu konunda kaldıramıyor, sınıfta kaldı.
Suriyelilerden sonra ikinci bir göçü Türkiye kaldırabilir mi?
Biz kaldıramıyoruz da hükümet kaldıracağını düşünüyor herhalde.
Sizce buna olumlu yönde mi tepki gösterecekler?
Ee, hükümet kapıları açmış geliyorlar. Biz yapabileceğimiz bir şey yok.
Hangi alanlarda bizi zor duruma sokarlar geldikleri zaman?
Zaten kendimize yetem yetemez olduk. Pandemiden dolayı kapalıyız. Esnafız, çarşıyı kapattık gidiyoruz hiç seftah yapmadan. Yani biz kendimize yetemez bir haldeyiz. Bilmiyorum ne olur. Allah hayır etsin sonumuzu.
Kendi ekonomimiz kaldırmıyor ki onları kaldıralım. Onun için de bir an önce ülkelerine dönseler daha iyi olur.
Hangi alanlarda sıkıntı yaratırlar sizce?
Valla devletin ekonomi alanında ekonomiyi şey yapalım. Bakma bakanın çıkıp da çalışıyor dediğine. Çalışmıyorlar aslında. Hep beleşten para alıyorlar devlette. Bizim hakkımızı onlar yiyor. Başka ne diyeyim?
Biz hepimiz Suriyelileri geçtik, mülteciler gibi olduk. Kendi ülkemizde sığıntı gibiyiz zaten. Yani ne bileyim olmaz. İyice zorlandık ülkece.
Hangi alanlarda peki bizi zor duruma sokarlar geldikleri?
Ekonomi olarak yani daha başka ne bileyim. Biz her konuda, biz kendi ülkemizde ev bulamaz hale geldik. Kiralık ev bulamıyoruz. Su, elektrik her şey aldı başını gidiyor yani. Biz belli başınca kendi çocuklarımıza düzgün bir hayat sağlayamıyoruz. Onlar geldi, çok sıkıntıdayız yani. Bu kadar, bunları söylemek istiyorum.
Sanmıyorum. Artık kendi ülkemizde e, biz mülteci gibi olduk maalesef.
Suriyelilerden sonra sizce ikinci bir göçü Türkiye kaldırabilir mi?
Suriyelileri kaldıramadı ki bir de onları kaldırsın. Yani planlı programlı yapılması lazım. Böyle paldır küldür geldiler aldık değil yani konu. Onun için, onun için planı programı olacak. Ona göre bir düzenleme yapacaksınız. Siz o kadar insanı nasıl barındırırsınız? Her, her şeylerini karşılayabilir misiniz? Ha, bunlar yapıldıktan sonra olur. Ama bunların hiçbiri olmadan geldiler burada kalsın. İşte Suriyelilerin hali. Onlar daha beter duruma düşerler.
Hangi alanlarda bizi sıkıntıya sokarlar ülke olarak?
Önce ekonomik olarak sokuyorlar. Çünkü çok ucuz çalışmak zorundalar. Yabancı bir ülkeye gelmişler. E, mecburlar. Onlar için Türkiye'deki gibi değil olay. E, dolayısıyla bir ekonomik yönden etkiliyor. İkincisi nüfusu çoğaltacak ve bizim onlara bakmamız için e, ülke olarak iyi bir kaynak ayırmamız gerekiyor. Eki ekonomimiz malum bir halde. Üstüne de pandemi var. Şartlar çok ağır. <laughs>
İkinci bir göç kaldırabilir mi ülkemiz?
Yani kaldırabilir miyiz? Siz, <laughs> siz sorun yani. Kaldıramayız maalesef. <laughs>
Peki, teşekkür ederim. Sizce Suriyelilerden sonra ülkemiz bir göçü daha kaldırabilir mi?
Valla şu anda onu kaldırmıyor ki öbürlerini kaldırırlar. Şu anda bizim Türk halkı şeyden az kaldı, Suriyelilerden az kaldı.
Kaldırmaz bence.
Hangi alanlarda zor durumda kalırız sizce geldiklerinde?
Ya şu anda e, yani bizim e, Türk halkı olarak, kiracı olarak düşünün. Şu anda perişan oldular. beş yüz lira kira oldu, bin lira Suriye'de geldi. E, işler azaldı. Yani şu anda Türkiye onları kaldırmaz bence.
Afganların ülkemize gelmesi konuşuluyor. Sizce Suriyelilerden sonra ikinci bir göçü ülkemiz kaldırabilir mi?
Ha, kaldıramaz. Kaldıramaz yani şu anda bulunanlar bile fazla yani.
Hangi alanlarda sıkıntı yaşarız abi?
Ya her konuda ya her her konuda iş, sağlık,
Ekonomi.
ek iş, ekonomi her konuda sağlık.
Sizce Suriyelilerden sonra ülkemiz ikinci bir göçü kaldırabilir mi?
Göç için e, nasıl diyebileyim, ekonomisi olarak düşük olduğu için kaldırabilir mi? Bunu herkes görüyor. Çoğu kişiler işsiz olarak olduğundan dolayı kaldıramaz. Çünkü Suriyelilerden dolayı bizim Türk halkımız çalışamıyor. İşsizlik olarak hepsi yurt dışına gitmek üzereler. Ki ben de aynı şekildeyim. İşsizlik oranında olduğu için yurt dışına gitmek zorundayım. Öbür Afganlar da geldiği zaman düşük maaşla çalışıyorlardır. Yani bu şekilde ekonomik düşük olduğu için biraz zor.
E, Suriyelilerden sonra sizce ülkemiz e, yeniden bir göçü kaldırabilir mi?
Bence imkansız. Zaten kendi ülkemizde mülteci haline düştük. Ben ben öyle görüyorum yani. Yani bence çok zor. Kendim de mesela de, ya bu şey değil. Daha yeni değil. beş yıl önce de ben kendim gözlerimle gördüm. Habane geliyorlar yani. Ankara'da birisi alıyor. Artık ne olduğu belli değil. <clears throat> Yani zor.